Ben de sana sahnemi bindirmem.
Ne zaman Şahin'e bindirmeyeceksin?
Bince.
Başka?
Evime de geldirtmeyeceğim.
Evine de geldirtmeyeceksin. Başka?
Çocuğunu da gezdirmene izin vermeyeceğim.
Başka?
Oyuncaklarına da, çocuğun oyuncaklarına da oynatmaya izin vermeyeceğim. Orada yemek hazırlamana da izin vermeyeceğim. Orada tabakları koymana da izin vermeyeceğim.
Başka?
Bulaşıkları, her şeyimi, e, o, hiç, hiçbir şeyimi bindirmeyeceğim. Oynatmayacağım da, yemek yedirtmeyeceğim de.